Ama bugün herhalde sohbetimizin en güzel konuğu, hepimizin en güzel, ben de dahil Hacı teyze. Değil mi Hacı teyze? Hele bir Hacı teyze bir mikrofon ver. Bir mikrofonu ver. Hacı teyze, adın ne senin?
Efendim. Bedriye.
Ama ses almıyoruz herhalde.
Bedriye.
Biraz sesi daha açabilir miyiz arkadaşlar? Bedriye teyze.
Efendim.
Bedriye teyze nereden geldin sen?
Ben Adanalıyım.
Adanalısın.
Evet.
Peki İstanbul'da mı oturuyorsun?
İstanbul'da oturuyorum.
Kaç yaşındasın teyzem?
doksan yaşım var merak. Kaç kaçın çocuğuymuşum.
doksan dokuz.
doksan, doksan mı doksan dokuz mu?
Vallahi bilemiyorum kaç kaçın çocuğuymuşum. Kaç hafta olmuş ya.
<laughs> Ne diyor?
<laughs> Basmışlar.
Ben raporunu aldım, doksan dokuz.
doksan dokuz
Bas,
Evet.
yaşında.
basmışlar da kaçırmışlar.
Maşallah, maşallah.
Ee, ne, aman ne yapayım ya.
Hacı teyze, kaç yaşında evlendin?
Ben mi?
Heh.
Vallahi küçücüğüm, on üç yaşındaydım, benim babalıktı. Malım dışarı çıkmasın, kızıma kalsın diye.
Kaç çocuğun var?
Bitti bitti son. Arkası arkasına öldüler yere gitti.
Çocuk yok mu?
Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. Kaç torun var?
Bir tane.
Torun kaç tane?
Torunum maşallah bilmiyorum. Dokuz tane kızımdan torunum var.
Peki senin torunlarla aran iyi mi? Sana bakıyorlar mı?
Bakıyorlar sağ olsun, herkesin yeri ayrı. Ziyaret ediyorlar. Kimi götürüyor, kimi getiriyor. Vallahi şimdi çocuğum kalmadı, bir tane kaldı.
Peki en çok hangi torununu seviyorsun? Adı ne?
Serkan.
Serkan'ı seviyorsun. Serkan burada mı?
Serkan'ı seviyor. Dur, Serkan.
Serkan burada mısın? Arkadaşlar Serkan'ı görebilir miyiz? Serkan bir ayağa kalkar mısın Serkan? Arkadaşlar Serkan'ı, Serkan.
Ay dillerine sağlık, kurban olayım o dillerine.
Bu Serkan değil mi?
Burada, burada Serkan.
Bak Serkan orada teyze.
Burada, burada.
Ha, he, he, o işte.
Hey, Serkan.
<laughs> Tamam Serkan, tebrik ediyoruz seni. Bak ne güzel.
O benim.
Hacı
Maşallah dokuz tane sorunum var ama herkes evinde.
Allah Allah sana hayırlı ömürler versin.
İşte o çocuklarım da geçti arkasına arkasına hoca efendi.
Tamam. Allah onlara onlara rahmet etsin.
Ciğerim bir tane kaldı. Ya. Ah ah ah, onlar beni böyle daha bir etti.
Peki e, peki Hacı teyze, hacca gitme imkanın oldu mu?
Heh. Vallahi olur da ama, vardı ama.
Heh.
Vardı param da gidebilirdim ama Allah kısmet etmedi mi, ne yaptı? Çok hevesliydim. Vardı şükür.
Paran çok var mı yok mu?
Vardı.
Var idi.
Mala bağlı. Şimdi evlerim.
Serkan mı aldı senden paranı yoksa?
<laughs> Ben ölürsem torunlarıma. Bir oğlum kaldı zaten yavrum. Allah razı olsun.
Siz oğlunun oğlusunuz değil mi efendim?
Aynı televizyonda gibi güzel konuşuyor. Ne kurban olurum o diline. O sen doğru ananıya.
Sağ ol. Ben senin ben senin ellerini öperim, ayaklarını öperim teyzem.
Ya sağ ol, sağ ol, Allah estağfurullah.
Allah sana hayırlı ömürler versin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ya işte bu yaşa geldim. Oğlum bakmıyor.
Bakmıyor. Eyvah.
Bir tane kaldı. Hele çıktığı zaman gel.
Ama torunu bakıyor şimdi. Sen torunun artık oğluna gerek yok.
Torunu bakıyor.
Torun artık büyüdü maşallah. O sana bakıyor.
Torunu bakıyor hoca.
Güzel. Bak senden çok memnun Serkan.
He, çok şükür.
Sen onun duasını bol bol al.
Çok şükür, çok şükür.
Evet. Allah hayırlı ömürler versin teyzeme.
Çok şükür.
Teyzemle ileride yine sohbet ederiz biraz. Seni fazla yormayalım.
Amin, sağ ol. Allah razı olsun.
Sen bir şey yemek istiyor musun? Börek, tatlı bir şey yiyecek misin?
He. Abo.
Su vereyim, su, su. Su. Su vereyim.
Yok, içmem
Ha iyi, tamam.
Bir şey istemiyor.
yerimi.
Oruç tutamıyorsun değil mi artık?
Abo.
Tutuyorsun.
Orucumu yemiyor yavrum ben.
Tutuyor musun her gün?
Tutuyorum ya.
Maşallah.
Tutulmaz mı oruç? Senede bir gün geliyor. İlla bana yediğini zorla diyorlar.
E ya.
Hocam ben de yiyemiyorum ama.
E tamam, sen canın öyle istiyorsa sana hiç kimse iki gün yedin.
He, yiyemem, iki gün yedim. He, hastalandım. O hasta olunca dediler ki, torunum dedi ki, sen rahatsız olacaksın dedi. Mambalı bana olsun ye dedi. Öyle deyince yedim kalım ben de iki gün orucumu.
Allah sana şifa versin. Allah senin...
Vallahi benim belki sılale tanım, onlar da hep hocazadeler derler.
<laughs>
Hocazadeler dedin ki daha sana bir anırır.
Evet, Allah sana hayırlı ömürler versin.
Ne bileyim hocam, insan bak, insan görüküyor. İnsan görüküyor. Bak her zaman derim yüzün diyen derim. Seni doğuran anaya kurban olurum.
Vay vay.
Sağ ol.
Akıllı evlat olmuşsun, ne mutlu canına derim. Yattığın yere göre rahat yatayım işte derim.
Ellerinden öperim teyze. Ellerinden öperim. Allah sana uzun, hayır, hayırlı ve güzel bir ömür nasip etsin.
Heh, ya sağ ol, Allah, Allah razı olsun. Ne bileyim işte kaç kaçın çocuğuymuşum.
İnşallah Mevlam...
Kaç kaç varmış kaç.
Hacı e, beyiniz kaç yıl önce vefat etti?
He. He.
Kocan kaç yıl önce vefat etti? Eşin.
O eşim, kocamın mı?
He.
Altı sene oluyor.
Altı sene.
Yedi sene oluyor.
E o da çok yaşadı o zaman.
Evet. Evet. O da
Onu özlüyor musun ara sıra?
babalığımızı, o kardeşinin oğluydu.
Tamam. E, Aydın sorsana.
Yanındaydı. Dedi ki,
Onu özlüyor musun? Eşini özlüyor musun?
Nasıl eşinizi özlüyor musunuz rahmetli?
ha, e, ne bileyim valla da çocuğum <laughs> babalığım verdi.
<laughs>
Ey maşallah.
Hacı teyze.
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin.
Evet, Allah ona rahmet etsin.
Ne diyeceğim?
Allah sizi bir araya getirsin inşallah.
Cümlesi sağ olasın da Allah kurban oldum Allah. Cennetlerde şöyle bir şey olasın.
İnşallah. Peki Hacı teyze, sen diyelim ki cennete gittin inşallah.
Ne mutlu anaya. Anam. İnşallah.
İnşallah gideceksin.
İnşallah.
Cennete girince ilk neyi isteyeceksin?
Ha?
Cennet, cennete gidersen önce neyi istersin?
Ha?
Allah'tan ne istersin?
Allah'tan Serkan isterim, sonra anamı babamı isterim.
Serkan'ı istiyor. Serkan,
<laughs> Bana çünkü o bakıyor.
Maşallah.
Serkan sen kurtardın.
Kaç tane torunum var? Dokuz on tane torunum var. Hayırlısı bu.
Serkan sen kurtarıyorsun.
Heh, vallahi.
Sen rahatlasın.
Maşallah.
Allah kurban olsun, Allah'ın kullansın.
Hacı teyzem diyor ki gider gitmez önce Serkan'ı isteyeceğim diyor. Ne, ne mutlu Serkan'a.
Yoksa yavrum Allah rahmet eylesin.
Allah böyle uyumlu torunlar, delikanlı nasip etsin. Genç kardeşimiz. Allah hayırlı ömürler versin.
Çok şükür iki üç yerde evim var.
Hacı teyzemiz.
Allah işte sen.
Peki.
Gayrı.
Peki. Peki Hacı teyzem. Seni fazla yormayalım.
Evet.
Telefonlarla konuşalım.
Doğru, sağ ol, Allah
Sağ ol.
Evet, peki.
razı olsun, Allah versin.
Sağ ol.
Daim televizyonda böylesin, aynısın.
<laughs>
Alıp da böyle kucağına basasın geliyor. Dünyada çıkar evladım oldu.
Peki. Allah razı olsun. Sağ ol.
Ondan sonra sağ ol.